Merhabalar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün Akbük'ün tam merkezinde dokuz dönüm arsa içerisinde toplamda altmış sekiz tane haneden oluşan çok güzel bir siteye konuk olduk. Akbük'ün eski yapılarından olan Ecem sitesindeyiz. Denize dört yüz metre mesafe içerisindeyiz. Hemen etrafımızda kurumsal marketlerimiz, denize yürüme mesafesinde, sol tarafında semt pazarına çok yakın bir konumda, otoparklı, güvenlikli, bitişik nizam köşe konumda güzel bir ev tanıtımına geldik. Fiyatımız altı buçuk milyondan pazarlıklı, eşyalı. Aidatımız da şu an itibariyle beş yüz T L ama bu yılbaşından sonra biliyorsunuz biraz artışlar olacak. bin T L'ye yakın bir yaklaşık rakamla güncelleme yapılacak. dokuz dönüm arsa içerisinde izledik. Akbük'ün çok eski sitelerinden konumu yeri itibariyle bulunmayacak mahiyette bir site içerisindeyiz. Havuz kullanım alanından burada size sunumumuzu başlamak istedik. Sitemize yeterli seviyede güzel burada bir havuz kullanım alanımız mevcut. Şezlong alanlarımız yeterli seviyede. Evimizde hemen havuza takribi on adım mesafe, denize dört yüz metre mesafe de dedik ibaresini bahsettik. Site peyzaj alanı olarak böyle gördüğünüz gibi herkesin burada bahçe alanları geniş, yeterli bir şekilde zamanda müteahhitimiz buraya konumlandırmış. Evimiz bitişik nizam üç artı bir dubleks, her yere dedik ki yürüme mesafesindeyiz. Bu evimizin hemen yanı size tanıtacağımız ev. üç artı bir eşyalı altı buçuk milyondan pazarlıklı. Hemen Yakup'un arkasında direkt otopark alanımız mevcut. Önümüz burada yeşil alan. Dediğimiz üzere de tekrardan vurguluyorum. Hani yakın bir yer aramak istiyorum ben, denize yürüme mesafesinde ev istiyorum diyenler için bulunmaz bir fırsat. Şimdi evimiz hemen burası. Şu an hani ufak tefek bir masraf gerektiren bir durumumuz yok ama tabii bunlar göreceli. İleride isterseniz küçük dokunuşlarla evimizi çiçek gibi hale getirebilirsiniz. Bizim bahçe, ön bahçe kullanım alanımız hemen bu kısımda şuradan komşumuzla ayrılıyor. Hemen arka tarafa doğru böyle devam etmekte. Yakup sen istersen göster abicim bahçe alanlarını. Yani bizim çok güzel burada bir bahçe kullanım alanımız var. Meyve ağaçlarımız var. İşte komşularımız çimlendirme yapmış, sardunyalar dikmişler. Arka tarafa doğru böyle bahçe alanı devam ediyor. Veranda alanlarımız çok geniş. Hemen tekrardan şu arkada gösterelim. Arkada güzel bir bahçe alanımız burada bize tahsis edilmiş. Yani gerçekten bahçeye bakar mısınız? Köşe konumdayız. Kocaman bir bahçeye hakim olacaksınız. altmış sekiz tane hane, havuzlu, güvenlikli, üç artı bir. Otopark alanımız da burası. Hemen aracımızı buraya bırakıp evimizi şu kapımızdan geçiş yapabiliriz. Semt pazarı olsun, sağlık ocağı olsun. Arkamızda bu arada hemen sağlık ocağımız mevcut. Camiye çok yakın, denize çok yakın. Plaja da dedi ki çok yakın bir konumdayız. Gel bakalım içeri geçişimizi yapalım. Girmeden önce böyle. Şimdi bunlar e, Çanakkale taşı. Bu evimizin ilk hali, dış cephesi mineral sıvıyla yapılmış. Ha, dış cephenin boyasını burada beyaz tonlarla değiştirebilirsiniz. Veranda alanlarımız burada yeterli büyüklükte. Yaz kış kalanlar da burada şöyle gördüğünüz gibi cam balkonla kapatıyor. Yaz kış kaldığı için de buraya. Çünkü hani evlerin içerisinde vakit geçmiyor. Vaktinizi daha çok dışarıda geçiriyorsunuz. Pergolelerimiz sağlam, cilası yapılmış, boyaları yapılmış. Hiçbir şekilde masraf yok. Pancurlarımız da böyle pembe pancurlu, hani zamanda Eski nesil daha iyi bilir böyle pembe <laughs> pancurlu evler. Aman abicim dikkat et, pembe pancurlu evlerimiz de mevcut. O da düşüyordu geri geri giderken. Burada da bizim bir kullanabileceğimiz bir depo alanımız var. O da açıksa bakalım, açtık orayı. Hani buraya da ardiye babında kullanmadığınız eşyaları mal sahibi kullanmış. Oraya konumlandırmış hepsi. Kendisi mal sahibinin yurt dışında epeydir gelmiyor. Evi de satışa sundu. E, fiyat performans açısından da konum itibariyle iyi bir fiyat, yani altı buçuk milyon ise yüksek gelebilir ama pazarlığımız mevcut ve dediğimiz gibi denize burada yürüme mesafesindeyiz. İçeri girdiğimiz zaman burada bize bir e, açık salon mutfak alanı karşılıyor. Gelsen böyle abicim hemen geç, ben kapıyı kapatayım. İçeri girdiğimiz zaman böyle bir antre burada mevcut. Sağ kısmı bir vestiyer alanı konumlandırılmış. Burada salon alanımıza geçeceğimiz bir alan var. Ben hatta şöyle geçeyim. Teras alanına buradan çıkıyoruz. Salon alanımız hemen bu kısımda, yemek masasını buraya konumlandırmışlar. Yani bunlar örnek teşkil etmek mahiyetinde. E, mobilyaları kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Mutfak dolapları gayet kullanışlı. Bu kısımdan da şöyle verandaya açılan bir kapımız mevcut. Sinekliklerimiz takılı. Camlarımız burada P V C. İçerisinde bir e, boya tadilatı gerektiriyor mu? Ufak bir tefek bir boya tadilatı var. Şimdi e, eski tip evler olduğu için burada yıkım döküm tadilat çok kolay oluyor. Yani işte de yapanlar var mesela, camlar çok küçük kalmış burada. O ilk hali olduğu için. Orayı isterseniz orta kısımda taşıyıcı kolon yoksa yekpare bir şekilde o cam alanı orada genişletebilirsiniz. Mutfak alanımız da yeterli büyüklükte. L şeklinde bir mutfak var. Zamanın en kaliteli malzemeleri bunu da kullanmış. Hala gördüğünüz gibi deformasyon yok. Evde ne görüyorsanız onlara da sahip olacaksınız. Buzdolabı burada, mikrodalga fırını hemen üstümüzde. Küçük bir fırınımız var. Bulaşık makinesi. Bu da elektrikli ocağımız mevcut. Arka kısımdan da burada balkona açılan bir alanımız var. Sitede yapanlar burayı arka kısmı da genişletiyorlar değil mi? Yakup da hatta bu sitede <laughs> oturuyor. Genişletiyorlar arka tarafı, mutfak alanını da büyütebiliyorlar. Hatta şöyle izah edeyim, salon alanını bile böyle isterseniz kapatabilirsiniz. Ayrı bir mutfak olmuş olacaktır. Hani şöyle de yapıyorlar. Şuraya bir ada tezgah yapıp şuraya ufak bir cam mekan yapıp direkt sunumlarımızı da yapabiliriz buradan. Çünkü ee, tekrardan vurgulayayım, böyle evlerde tadilat çok keyifli oluyor. Yani sıfırda bir ev almış olsanız inanın ufak çaplı böyle elden geçiriyorsunuz. Ama burayı direkt bu halde de kullanabilirsiniz. Yukarıda üç tane odamız da mevcut. Gel bakalım yavaş yavaş yukarı çıkalım. Merdiven altında olmazsa olmazımız gene burada bir banyo tuvaletimiz var. Sen onu da göster abicim istersen. Küçük bir tuvaletimiz, bir de lavabomuz var. Banyolar elden geçecek. Banyolarda ufak bir tadilat masrafımız mevcut. Yukarı doğru çıkalım. Burada S şeklinde bir merdiven alanımız var. Galeri boşluğumuz yeterli büyüklükte. Merdiven basamaklarının genişliği de yukarı rahat çıkabileceğimiz bir durumda. İlk odamıza burada geçiş yapalım. Arka tarafta arka cepheye bakan bir odamız mevcut. Bir ufak bir balkonumuz var orada, açamadık, anahtarı bulamadık. Küçük bir çocuk odası var burada. Ee, mal sahibi bir tane kanepe konumlandırmış buraya. Tabii bunun yerine tek kişilik bir yatak buraya koyabilirsiniz.
Dolap buraya büyük gelmiş. İki kapaklı bir dolap da buraya çok şık olacaktır. Kapılarımızda herhangi bir sıkıntı yok. Kapılar Amerikan duvar ama hatta boyaları falan da yine yapılmış. Genel banyo tuvalet alanımız da burası. Banyo alanı da büyük. Eski tarzda şöyle bir eskilerde bizim de ilk evimizde <laughs> bundan takmıştık. Bir duşakabinimiz mevcut. Hatta bazılarında bunların telefon sistemi vardı. Bu akıllı sistem, işte dokunmatik sistem. Masaj falan da yapıyor. Bunu kullanabilirsiniz. Çamaşır makinemiz burada. Termosifonumuz hemen burada. Hilton Banyo lavabo tuvaletimiz de burada. Ee, evde sadece bir ufak çaplı banyo lavaboları bir elden geçeceksiniz. Bir hani iç cephesinin boyasını yapmışlar ama gene beğenmezseniz bir boyasını yapabiliriz. Yer seramikleri bunlar tabii ev şu an kapalı olduğu için biraz tozlanmış. Bunları kapatıp temizleyip güzel de kullanabilirsiniz veyahut da yerlere laminat yapabilirsiniz. Orta kısmına burada güzel bir boy aynası yapmışlar. Alt tarafa da iki tane dolap konumlandırmış. Bu katta bulunan üçüncü odamıza geçelim. İki kişilik yatağımız. Burada bir şifon yerimiz. Burada da dört kapaklı bir dolabımız mevcut. Buradaki mobilya güzel. Bunu kullanabilirsiniz. Bunu değiştirmeye gerek yok. Odayı da gördüğünüz gibi yeterli seviyede. Köşe konumda altı buçuk milyon site içerisindeyiz. Havuzlu, güvenlikli, aidatı şu an beş yüz T L. Daha sonra aşağıda vurguladığım gibi bin T L çıkaracaklar yılbaşından sonra. Bu da üçüncü katta bulunan odamız. Yani e, şimdi eskiden biliyorsunuz imar on, gene on beş otuzda ama balkonlar falan dahil olmuyordu. Odalar büyük çıkıyordu. Yani şimdi yapılan yeni bitişik nizam evlerde bu kadar büyük bir ev bulamazsınız. Burada iki kişilik yatağımız, yanlarına iki tane komodin bırakmışlar. Hemen şifon yerimiz. Burada da güzel bir üç kapaklı gömme dolabımız mevcut. Yani mobilyaları güzel. Mobilyaları değiştirmeye gerek yok ama sadece isterseniz bir salon takımını değiştirebilirsiniz. Yazlık mahiyetinde, yani yazdan yaza ben geleceğim diyorsanız hiçbir şey değiştirmeye gerek yok. Bir genel temizlik, ondan sonra her yere güzel bir tatil yapabilirsiniz. Yaz kış oturumda müsait. Hatta ben de tam ön sitesinde oturuyorum buranın. Ee, dediğimiz gibi konum itibariyle Akbük'ün tam merkezi bir lokasyondayız. Denize dört yüz metre, semt pazarına yürüme mesafesi, sağlık ocağı. Yani e, yaşlı emekli kesimlerimiz biliyorsunuz. Onlar için her zaman bunlar gerekli oluyor. Bizim annelerimiz için ki senin annen de öyle. Her zaman sağlık ocağına gidiyor. <laughs> O da kafa sallıyor bana. Yani her yere yakın bir konumdayız. Ön tarafa da geldiğimiz zaman bunda Yakup benim kapılar sıkıntım var, açamam, görüyorsun değil mi? Ön tarafta da burada büyük, yeterli büyüklükte bir balkon alanımız mevcut. Köşe konumdayız. Sağ tarafımız otopark, sol tarafımız hemen havuz yürüme mesafesinde. Önümüzde dediğim gibi denize dört yüz metre mesafedeyiz. Akbük'ün eski kooperatif evlerinden burası Ecem sitesi, bilenler bilir. Çok güzel bir site burada. Konu komşuluk gerçekten ilişkileri iyidir. Akabinde yaz kış oturum mevcuttur. Hatta toprak sahipleri de şu an kendileri de burada oturuyor değil mi? Toprak sahipleri de kendileri de hatta burada zamanda kat karşılığı vermişlerdi burayı. Güzel bir site. Çiçek gibi site yani Akbük'ün merkezinde fiyatı altı buçuk milyon. Gerçekten diğer tanıttığımız böyle bitişik nizamlara nazaran uygun. Ee, herhangi bir evrak eksiğimiz de yok. Umarım size evimizi güzel anlatabilmişimdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Beni dinleyip vakitlerinize gerçekten çok teşekkür ederim. Fiyatımız altı buçuk milyondan pazarlık, evimiz eşyalı. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.